Londra'dan İspanya'ya gitmek bir saat. Tamam mı? Her uçağa binebilirler. Veya işte 1 saat 15 dakika Münih'ten her uçakla, Viyana'dan her uçakla aşağıya inebilirler. Ürünümüz uygun. İşte şimdi mesela şöyle düşün. Orta gelirli birisi 4000 euro demek orada. İşte 50 bin euro yılda demek. 50 bin euronun 5 bin eurosunu harcamaya zaten onlar. Tabii Antalya'nın en önemli unsuru yaklaşık 700 bin yatak kapasiteyle Türkiye'nin %45, %48 yatak kapasitesinin bu bölgede olması, turizmin %50'sinin bu bölgede olması. Bu aynı zamanda da uzun konaklamanın Antalya'da olması, turizm gelirlerinin %60'ına yakını Antalya'da olmasına sebep. Bu turizmin başkenti dediğimiz bu verilerle birlikte Antalya'da olmaktadır. Tabii hemen herkes bir gözü Covid rakamlarında, diğer gözü enerji fiyatlarında veya enerji haberlerinde. Ancak son 10 yıla baktığımız zaman Kasım ayı ve Aralık ayı en hareketli dönemine tekrar dönecekmiş sinyalini şu anda veriyor. Kasım ve Aralık çok hareketli olabilir Antalya bölgesi için. Bu tam olarak bir veriye dayanmıyor. Şu andaki veriler yetersiz bunu söylemeye ama ilk etapta görünüm fena değil. Kasım'da da bu doluluğun devam edeceği şeklinde. İndirimli tatil hemen her zaman yan sezonlarda veya işte düşük sezonlarda hemen her zaman müsait. Dolayısıyla hani bunu sadece Türkler ve yabancılar için düşünmemek gerekiyor. Hemen her daim yan sezonlarda ve düşük sezonlarda özel ve eş fiyatlar alabiliyorlar bütün tatilciler. 9200-9300 civarında dolaşıyor şu bugünlerde, artarak devam ediyor. Eylül dolulukları da ve Ekim dolulukları da eğer buna desteğine devam ederse işte daha önce söylediğimiz gibi bir 12 bin rakamına rahatlıkla ulaşmış gibi, 12 milyon rakamına rahatlıkla ulaşmış olacağız diye düşünüyoruz. Uçaksız olarak teyitini aldım oradaki ilanın, uçaksız bir fiyat olarak bu fiyatın geçerli olduğunu. Uçaksız olduğu zaman bir mantıklı. Ama uçak dahil olduğu zaman tabii ki farklı yerlerde farklı fiyatlar olacaktır ama uçaklı bir paket için biraz uzak bir ihtimal diye düşünüyorum. Ocak-Şubat ayında özellikle şöyle düşünün, kongre gibi, şirket toplantıları gibi büyük grupların Ocak-Şubat'ı veya işte Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ı tercih etmesinin sebeplerinden bir tanesi hem çalışma dönemi olması hem daha uygun fiyatların piyasada dolanması. Pandemi öncesi 1 milyon 200 rakamı biz SGK'dan almıştık. Şimdi yanılmıyorsam 1.100 civarında diye tahmin ediyoruz. En son bir rakam güncelleme almadık ama en azından 1 milyonun üstündeki bir insan bu Olanak turizmden yan olarak yararlanıp, turizmden yararlanıp emek üreterek bir gelir sahibi olabiliyorlar. İşte otellerin veya seyahat ajantalarının veya uçakların işleri ne kadar çoğalırsa onların tabii ki olma olasılığı azalıyor veya süre daha uzuyor. Kemer, Belek, Lara, Side ve Alanya diye bölgeler aldığımızda bazı bölgeler 12 ayı çok rahat doldurabiliyorlar. 12 ay turizmi çok rahat yapabiliyorlar. Aslında bu bizim bütün Antalya için 12 ay turizmin daha uygun olduğu ve yapabileceği ve çevre ülkelere de güzel alternatif ve ürünler olabileceği görüntüsü vermektedir. Bu bir argüman artık, yani bu bir ürün olma ihtimali yükseliyor. Bu krizin bir başkası içinde bir ürün gibi görünebilir. Yani bunu olumlu olumsuz değil de belki yani insanlar tercih ettiği zaman bir bölge için veya bir otel için veya bizler için olumlu olabilir diye düşünmek lazım ama dediğim gibi onun verisi şu anda yok. Bunun gerçekleşme ihtimalinin şu anda sadece bekleyerek, görerek değerlendirebiliriz. Yani işte 700 bin yatak var. 700 bin yatağın 365 gün arzı var aslında. Biraz fabrika gibi düşünmek lazım. 3 ay 4 ay çalışıp da 7-8 ay kapatan bir fabrikanın mantığının doğru olmadığını düşünmek lazım. Tabii biz de bu üretmeye devam etmeliyiz. Bu üretimi ve işte konaklatma hizmetini, turistik hizmeti çoğaltmalıyız ki bizim bu işte 30 milyon, 50 milyon gibi rakamları aslında her yıl yapabilecek kapasitemizin olduğunu zaman sadece belli bir mevsime, belli bir döneme ait yığılma olduğu zaman da bunun verimsiz kullanıldığını biliyoruz. Bunu verimli kullanmak için her türlü yola da başvurduğumuzu bundan önceki hani bu kış ve uzun konaklama ve emeklilik konaklaması ile ilgili olarak zaten daha önce çok çalışmalar yapıldı. Bu konuyla ilgili kapasite ve çalışmalarımız hazır. Yani talep olması durumunda hiç zorluk çekilmeyecektir. Orada herhangi bir şeyimiz olmasın. Yani Türkiye'ye birisi bir adet, yani milyon bahsediyoruz ama bir tane turistin Türkiye'ye gelmek isteyip de hayır sana Türkiye'ye gelme, sana şuraya ver diyen öyle bir turizmcimiz yok zaten. Biz istiyoruz ki her bir turizmciyi, her bir turisti Antalya'mıza getirelim. Her bir kuruş dövizi Türkiye'mizde kalsın. Biz hazırız. Yani bu ürün hazır. Onların tercihleri olduğu sürece biz bunu seve seve değişim veya belki de önümüzdeki süreçte başka şeylere de evrilebilir bu alışkanlık. Antalya turizmi buna hazır diyebiliriz. Tabii özellikle hani kuzeye daha yakın, Kuzey Kutbu'na daha yakın ülke ve şehirler de daha çok bizim ilgimizi alıyor. Çünkü onlarda yaşam kalitesi, işte güneş ve Nasıl derler, turist veya gezme ihtiyacı daha fazla. En uygun ortam ve üründe bizler görünüyoruz. Yani özellikle yani Kuzey Avrupa'nın o kısmı. Ya şöyle düşün, bizim aslında aile destinasyonuyuz. Hani Antalya, Kuzey Avrupa'nın veya Avrupa'nın işte Rusya'da dahil olmak üzere aile destinasyonu.